Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz bol olsun. Her zaman dediğim gibi güzel bir gün diliyorum. Bakalım bugünkü falımızda neler var? Niyetlerle alakalı neler söyleyebileceğiz? Diş ağrısı. Dikkat edin. Birinci şık bu. <laughs> Sağlık konularıyla alakalı. Dışında gördüğüm bir azı dişi görseli var şurada. Bakalım, bakalım, bakalım. Ne diyelim önce? Niyetinizle alakalı iş diyelim mi? Şimdi bir süredir kararsız kaldığınız bir konu var. Bu konuyla alakalı da aslında bir şeyler yapmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim. E, bulunduğunuz alan mevcut. Bunun haricinde iş ve para konularıyla alakalı farklı bir plan daha yapılmış. Yalnız e, bir kararsızlık var burada. Bir e, önü tıkayan bir şey var. Hani bu içinizden gelen bir sezgi de olabilir. Aslında önünü tıkayan bir konu da olabilir. Bununla alakalı bir kararsızlık, bir karar verememe durumu görünüyor. Şimdi iş ve para konularıyla alakalı bu kararsızlığı yaşarken önümüzdeki süreçte nasıl bir karar vereceğim ya da karar verebilecek miyim gibi bir niyet söz konusuysa şayet, e, bu önü tıkanmış dediğim ya da sezgisel olarak hani acaba dediğiniz bir konu var ya, işte bu konu aslında e, bir kişi tarafından tıkanacak bir konu önümüzdeki süreçte olarak görünüyor. Bugün e, sakin bir şekilde o yolu açmaya çalışıyorsunuz ya da o, o yolla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz ama yani konuyla alakalı çalışmalar yapıyorsunuz ama bu hatta e, çok da uzak değil. Şubat başı itibariyle önünüzde bir kişi tüm bu konulara e, engel çıkaracak olarak görünüyor. Şimdi iş yerinizden başka bir işe geçmek istersiniz. O işle alakalı bağlantılar yaparsınız ama bir kararsızlığınız vardır ama iş yerinizden sizin gitmenize engel olacak bir kişi olabilir mesela. Ya da bir para alacaksınızdır. Bu parayla alakalı bir hesap yapmışsınızdır. Yine bir kişinin önünüze çıkmasıyla alakalı bu parada bir tıkanıklık yaşanabilir. Burada karşınızda geçen kişi böyle biraz orta yaşlı, deli dolu görsellerde çıkıyor. Bir sıkıntının üstünde sizin çok da karar vermenize izin verecekmiş gibi durmuyor. Ben bu iş yerinden çıkarım ama alacaklarım sırtımda yük diyorsanız eğer, bu kişi sizin çok alacaklarınızı verme ya da sizin gitmeniz tarafında olmayan bir kişi olarak görünüyor. Özellikle Şubat ayında bu kişiyle, bu konularla alakalı bir mücadeleniz var arkadaşlar. Buradaki mücadelenizde aslında önünüzü açabilecek fırsatlar söz konusu olacak. Burada çünkü Şubat sonu, Mart başı güzel bir paranın elinize geçtiği görünüyor. Ee, nasıl söyleyeyim, böyle şey görsellerinde çıkıyor.
Kademe kademe bir şeyleri hallediyorsunuz diyeyim ben. Hani öyle bir anda hop diye önünüze çıkmıyor tabii ki. Şimdi bir kere bu kişiyi geçmeniz gerekecek. Bu kişiyi geçtikten sonra bir bekleyiş içerisinde görünüyorsunuz. Gene kafanızda iki fikir var, iki düşünce var. Bu düşüncelerle alakalı da kademe kademe bir şeyleri yapmanız lazım. Bir evrak mı vermeniz lazım? Bir, bir durum var yani. Onu verdikten sonra da para elinize geçiyor ve müthiş bir rahatlama var. Bu rahatlama sizin e, özellikle Mart-Nisan aylarında çok keyif alacağınız iş ve para konularının aktif olacağı anlamına da geliyor aslında. Yani tutmuş olduğunuz niyetlerde bazı engellerle karşılaşacaksınız. Fakat Mart'tan sonra özellikle, Mart ortasından sonra özellikle bu konularla alakalı çok güzel gelişmeler de yaşayacaksınız. Bir de şöyle bir şey var aslında. Feragat etme gibi bir durum var burada. Yani e, birileri sizin bir şeylerden feragat etmenizi isteyecek gibi duruyor. Burada da siz sanki böyle kendi kontrolünüzü kaybetmemek için kendinizi sıkacaksınız gibi bir görsel var. Hani e, yapmak istemediğiniz ama zorlanacağınız bir konu yaşayabilirsiniz. Bu da aslında e, Nisan ayları diyebilirim, Nisan sonu gibi. Böyle bir e, dengede durmakta zorlandığınız, karar vermekte zorlandığınız bir süreç yaşanabilir. Çünkü burada bir baskı durumu söz konusu. E, bu baskı da gene iş yeri ya da parasal konularla alakalı olabilir. Burada kontrolü elinizden kaybetmemek adına e, mücadele edeceğiniz bir süreç görünüyor. Ama mücadelede şey var biraz da. Elinizde çok ince bir mesela e, silah tutuyorsunuz gibi bir görsel var. Yani beklemeniz gereken bir süreç olacak belki de. Burada çünkü e, sizin tavırlarınızı, düşüncelerinizi ya da elinizdeki o gücü kontrol etmeye ve sizi bazı şeylere zorlayan kişilerle mücadeleniz oluyor. Burada elinizdeki doneler çok yeterli değil. Eğer böyle bir niyetiniz varsa, yani ileriye dönük bir planınız varsa bugünkü falımızda bu konularla alakalı elinizi biraz sağlamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o gün geldiğinde eliniz sağlam görünmüyor. Mecbur kalıyorsunuz bir şeylere yani. Bu mecburiyeti istemiyorsanız şayet gardınızı alın derim ben açıkçası. O dönemde zaten aslında bazı sıkıntılar halledilecek ama dediğim gibi çok çelimsiz, çok havada kalan konular var. Bu konulardan dolayı da aslında siz biraz böyle ikilemler yaşayacaksınız. Karşınızdaki kişi kimse, mücadele edeceğiniz kişi küçümsemeyin. Çünkü gerçekten o gün geldiğinde e, biraz büyümüş, yükselmiş, gardını almış görsellerde çıkıyor. Bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Bu telefon görüşmesi yakın zaman için diyebilirim aslında. Hayırlı bir telefon görüşmesi ama biraz mesafe, uzaklık var. Bu, bu konu uzaklıktan dolayı askıya alınacak bir iş teklifi belki de e, olabilir ama askıya alınacak görsellerde çıkıyor.
Gelelim aşk konularına. Şimdi aşk konularıyla alakalı kafanızda bir kese, arkanızda da bir kişi. Karşınızdaki kişiye karşı olan düşüncelerinizde biraz daha netlik kazanmak istediğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Fakat önünüzde bir bilinmezlik var. Özellikle karşınızdaki kişinin ne düşündüğü, ne yapmaya çalıştığı, nasıl davrandığıyla alakalı belki kafanız biraz karışık olabilir. Burada arkanızdaki bir kişi de sizi aslında desteklemeye çalışıyor. Bir arkadaşınız, bir dostunuz, anneniz, babanız, her kim ise şayet. Bu kişi aslında sizi olumlu yöne desteklemeye çalışıyor. Fakat siz karşınızdaki kişide bir şeylere takılmışsınız. Hani böyle aba altından soba gösterir gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Çünkü hane içerisinde kayıp bir para var. Şimdi bir kişiye para harcanmış, yok yere harcanmış, boşu boşuna harcanmış, bir eşiniz para kaybetmiş gibi gibi durumlar söz konusu olmuş da sanki siz bu yüzden gardınızı almaya çalışıyorsunuz karşınızdaki kişiye. E biraz da şey var, yandan yandan bakma durumları var. Ama eşinize baktığım zaman ya da sevgilinize baktığım zaman aslında yapılanmak adına, e, bir şeyleri böyle daha kontrollü yapmak adına yapmış olduğu hatalar var tabii ki. Burada direkt E harfi çıkıyor karşınızdaki kişide. Biraz bu konulardan dolayı üzgün. Hep bir gelecek için e, düzgün kararlar, düzgün tavırlar, düzgün hareketlerde yaklaşmaya çalışmış ama burada kayıplarından dolayı siz biraz onunla sıkıntılısınız. Ve bu sıkıntılarınız önümüzdeki süreçte tabii ki düzelecek. Çünkü e, aranız ne kadar böyle limoni olsa da birlikteliğinizde yapılmış olan hataları çok hızlıca da affedecekmiş gibi duruyorsunuz. Evet, bugün mesafeniz var ama hiç ummadığınız bir anda karşınızdaki kişinin size el uzatmasıyla ona tekrardan elinizi uzatıyor olarak çıkıyorsunuz. Bugün için aile içerisinde yaşadığınız bir hırgür durumu varsa bunlar bitecek arkadaşlar. Ya da sevgilinizde bu aralar bir sıkıntı var, çok da diken üstündeyim, ne olacak bizim sonumuz diye düşünüyorsanız aslında bunlar da düzelecek. Biraz zamana ihtiyacınız tabii ki var. Çünkü çok sinirli ve gergin de görünüyorsunuz aslında. Bayağı bir kızmış görünüyorsunuz aslında. Bundan dolayı da aranızdaki ilişkide zamana bağlı çözülecek problem görselleri var. Önümüzdeki süreçte niyet ettiğiniz konular, bunlar mesela yol konuları, uzakta olan bir kişiyle görüşme gibi gibi durumlar söz konusuysa umarım ki atıyorum şöyle dilekleri şöyle tutmakta fayda var çünkü mesela sevdiğim benden uzakta diyelim ki e, Mart ayında onun yanına gidebilecek miyim gibi bir dilek tuttuysanız eğer tarih bazında çünkü havada kalmış gidersiniz. Burada umarım niyetinizde bir e, tarih tutmuşsunuzdur. Çünkü mesela uzakta olan bir kişiyle görüşme, bir iki kere yol planı yapıp iptal edilmiş ama önümüzdeki süreçte açık gideceksiniz, görüşeceksiniz de diyebilirim. Aile içerisinde çocuk konularına baktığım zaman bir merdivenin başında duran çocuklar var. Yalnız Ee, bu çocuklar biraz kendilerini yalnız hissediyorlar. Sanki sizin kontrolünüzde olmayan bir süreçte tek başına verdiği bir mücadelesi var. Bu mücadelesiyle alakalı biraz geri geri gidecek bu dönem. Yani mücadele verememe, önündeki tıkanıklığı görememe, belki de ders konularıyla alakalıdır sıkılma, geriye atılma, geri gitme gibi durumlar yaşanabilir. Ama ön açık ve aydınlık bir geri iki ileri pozisyonunda yoluna devam edecek diyebilirim eğer niyetiniz bu, bu yöndeyse. Evrak beklentisi içindeyseniz şayet Mart ayı için çok güzel evrak görselleri var. Bir de bir e, satış var burada. Bir mal satışı görselleri var. O da hayırlı diyebilirim ama biraz üzülüyorsunuz. Bir haberle satış olarak görünüyor zaten. Ama nedense üzülüyorsunuz. Satıyorsunuz işte, <laughs> niye üzülüyorsunuz gibi oldu ama demek ki bazen üzülebiliyoruz. Bugün e, aslında şöyle söyleyeyim, falımızda hani şu ana kadarki olan fal, falımızı açtığımdan beriki olan hissiyatım, parasal konularla alakalı istediğinizi alacaksınız. Biraz zamana ihtiyacınız var ama ilişkiler konusunda kafanıza takılan konular çok hızlıca çözülecek diyebilirim. Bir de kafaya çok fazla takıp e, dışarıya kulak tıkama durumunuz var. Beni dinleyenlerin bu aralar. Hani kendi bildiğimiz, kendi doğrularımız, bir dakika ya ben bugüne kadar bunları dinledim de yanlış yaptım, artık kimseyi dinlemek istemiyorum hissiyatınız da bu aralar olabilir. Hem iş hem aile para konularıyla alakalı aslında kendi bildiğimi yapmak istiyorum dediğiniz bir süreç var. Ama bu süreç değişiyor. Mesela şöyle söyleyeyim, bugün için bunları düşünüyorsunuz ama bir buçuk iki ay sonra tamamen çevrenizdeki insanlar ne düşünüyor, ne yapıyor, nasıl fikirleri var diye tekrardan o kulaklar açılacak. Şimdi buradan ne çıkar? Şimdi iş konularıyla alakalı bir kişiye küslük durumu söz konusu olabilir. Burada şey var ya, arkanızdan konuşan birisi var aslında sizin iş konularıyla alakalı. Çok ağır aksak ilerleyen, böyle konuşması mıy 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 olan bir kişinin arkanızdan konuşması söz konusu olabilir. Bu durumda farkında değilsiniz. Ama farkına varacaksınız. <laughs> Öyle de söyleyeyim. Şimdi bir para da var burada iş konularıyla alakalı. Gene aynı şekilde aslında e, yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Artık bir bekleyiş içerisinde, böyle parayla yüz yüze bir bekleyiş içerisinde görünüyorsunuz. Buradaki de aslında görsellerde Şubat sonu itibariyle bu paranın elinize geçeceği görünüyor. E, hane içerisinde harcanacak bir para var. E, bir de burada bakın araba görselleri çıkmış. Araç satışı, araç alışı gibi durumlar söz konusu olabilir ama biraz içinize dert ediyorsunuz bu konuları. Bunun haricinde bir çocuk görseli var. Bu çocuk altında bir para harcama durumu söz konusu olabilir. Biraz para para çıkışları var ama gelecek güzel bir paranız var.
Ve aslında şunu da söyleyebilirim. Bugün tıkalı olduğunu düşündüğünüz konular çok hızlıca açılacak arkadaşlar. Yani bugün diyorsunuz ki çok tıkalı, ne zaman olur, nasıl gider, nasıl biter ama bir anda böyle pıtır pıtır açılan bir yol görselinde, yani olay ya da para görselinde çıkıyor. Evet, bugün gördüklerimi anlatmaya çalıştım. Genel anlamda da bahsetmeye çalıştım. Orta halli bir faldı aslında. Ee, çok da söylenecek bir şey yoktu diyebilirim. <laughs> İlişkiler konusunda özellikle böyle hani aşk, yeni aşk, şu bu filan görselleri de görmediğim için bazen böyle diyorum ki nasıl fal dediğim zaman olmuyor değil arkadaşlar. Neyse, bugünkü nasibimiz olmuyor, o bunlarmış diyelim. Güzel olanlar bizi bulsun, olmayanları da evrene gönderelim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.